Hayranlık bırakıyor. Hasta yakınları bu konuda oldukça rahat. Çünkü biliyorlar ki çalışanlar yaptıkları işi hem iyi biliyor hem de yürekten yapıyor.
Karşılaştığınız sıkıntılar var mı? Buraya gelen halkın size bakışı nedir?
We are helping people and we assist people.
İnsanlara elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
What we can do, we do for them, and we try our best always for the people.
Biz onlara, onlar da bize saygı duyuyor.
And of course, respect them and they respect us, and we are happy all those they benefit from our service here in the center.
Merkezimizdeki imkanlardan en iyi şekilde yararlandıklarından dolayı mutlu olduklarını görmek bizi de onurlandırıyor.
I'm working in the reception in IDF organization.
Kabil Havaalanı'nda asker olarak görev yaptığım dönemde roket saldırısı sonucu yaralandım.
Right now,
Bir engelli olarak buradaki savaş mağdurlarına yardım etmekten dolayı çok mutluyum.
when I was in the soldier in the Kabul airport, I was as a soldier.
İşimi gerçekten çok severek yapıyorum. Yaptığımız işin takdir edildiğini biliyorum. Bu nedenle de gururluyum.
During the rocket, I injured.
İttifak
Ali Abad Hastanesi'ni finanse eden Kızılhaç Örgütü bir de mikrokredi sistemiyle savaş mağdurlarına destek veriyor. İlk kez Bangladeşli Profesör Muhammed Yunus tarafından uygulamaya konulan ve bütün dünyaya yayılan mikrokredi sisteminde belki de en iyi sonuç alınan ülkelerden biri Afganistan.
The way these orthopedic projects say, it has a holistic approach.
Afganistan'da yürüttüğümüz projeler sadece fiziksel rehabilitasyonla sınırlı değil, sosyal gelişmeyi sağlayan projeler de var.
It takes care not only of the physical rehabilitation, but of the reintegration and the social reintegration aspect of the disability, which is very difficult, especially in countries like Afghanistan, where also the economy situation is not the easiest at the moment.
Bu iki önemli unsuru aynı anda iyileştirmeyi başarabilmek Afganistan gibi ülkelerde zordur. Biz farklı bölgelerde kurduğumuz ortopedi merkezlerinde çalışanlarımızın %90'ından fazlasını engellilerden seçiyoruz.
So this program nowadays, well, not only nowadays, but for the past, to start running their own business, to have some income and bring it back to their families.
Fizyoterapistlerimiz ya da diğer çalışanlarımız hastanemize gelen hastalar gibi mayın kurbanı. Mikro kredi projesi dahilinde kredi sağladığımız hastalarımız da var.
It's a way of getting back their lives and feeling useful again for them, for their families, and into The society.
Bu merkezdeki amaç vücudunun bir parçasını yitirmiş insanları yeniden topluma adapte edebilmek.
Hayatları bitmiş insanları yeniden yaşama döndürmek ve onların hayata dört elle sarıldığını görmek nasıl bir duygu?
Well, I feel
Böyle bir projenin parçası olabilme şansı yakaladığım için gerçekten çok mutluyum.
grateful to the Orthopedic Center, but also that we benefit of the people and the vulnerable people.
Bu projeler sayesinde birçok engelli insana yardım edebilme fırsatını yakaladık. Bana göre bu yaşadığım çok önemli bir tecrübeydi.
And I personally think it's quite a touching experience because when you see people that have lost confidence in themselves and they think that there's no other way to continue to move on, and they arrive at the orthopedic center, they are treated by our colleagues that are themselves also victims of incidents that have lost limbs, and they are there treating them.
Vücudundan bir parça ve özgüvenini kaybetmiş insanlara yardım edip iyileşme sürecine tanık olmaktan öteye protezlerini kullanmaya başlayıp yeniden yürüdüklerini görmek ve size teşekkür ettiklerini duymak çok güzel. Afganistan'daki ortopedi merkezlerinde hastalara ücretsiz dağıtılmak üzere tekerlekli sandalyeler de yapmaya başladık. Ocak 2007 ile Eylül 2008 tarihleri arasında üretilen toplam protez ve ortez miktarı 10.000 adettir.
When you are next to these people, you see the strength and the belief they have.
Mikrokredi sistemi sayesinde Afganistan'ın birçok şehrinde iş güç sahibi olmuş savaş mağduru insanların sayısı bir hayli fazla.
در راه روان بودم، مین روسا گذاشته بودن پای مرا پرم.
16 yıl önce yolda yürürken Rusların gömdüğü mayının patlaması sonucu bacağımı kaybettim.
تقریبا 16 سال میشه، 16 سال.
Mikrokredi programı dahilinde 600 dolar yani 30 bin Afgani tutarında aldığım kredi sayesinde hayatım değişti.
حالی که بیکار هستیم، از طریق صنف یک چیز قرض گرفتیم، می‌خوایم که دار حیات بکنیم و کار بکنیم.
Umutsuzluktan kurtuldum. Gördüğünüz gibi kendi işimi kurdum.
ما ازدواج کردیم، چهار طفل دارم که دویش پسر است و دویش هم دختر.
Zaman içinde kazandığım para ile borcumu ödedim. Evli ve 4 çocuk babasıyım.
بچه کلان ما است 12 ساله صنف 7 مکتب است.
En küçük kızım haricinde çocuklarımın hepsi okula gidiyor. Aileme bakabiliyor, çocuklarımın ihtiyaçlarını karşılayabiliyorum.
بچه خودم صنف دوست، دختر ما صنف دوز یکش دیگه چوچه از در خانه می.
45 سال است.
Güzegah'ta yaşıyorum.
خودم متأهل هستم، دارای 8 طفل هستم.
45 yaşındayım. Evli ve 8 çocuk sahibiyim.
ما قبلا ماموریت داشتیم، باز بعدا وقتی که وطن حکومت ها خرچ خانه ما را می‌کشن، سرمایه مثال بر ما شده، مثال از قدر زندگی کنه، مثال محتاج کس نشی، دست ما برای
Eskiden devlet memuruydum. Taliban gelince işsiz kaldım. O dönemde bomba patlaması sonucu hem babamı hem de bacaklarımı kaybettim. Çok kötü bir dönemdi. Çoğu arkadaşlarımla birlikte mülteci kamplarında yaşadık. Çocuklarım küçüktü. Geri döndüğümüzde evimiz tamamen yıkılmıştı. Kızılhaç'ın kredi verdiğini duyunca müracaat ettim.
از کس نخواهی.
Aldığım krediyle işimi kurdum.
این برای ما بسیار
Başkalarına bağımlı olmadan ailemi geçindiriyor, hayatıma devam edebiliyorum.
ما برات گفتم که یک اعتبار برای ما داده.
Erkeklerden genç kızlara kredi almış mağdurlar bir iş sahibi oldukları için işe yaramaz insan yerine üreten, para kazanan duruma geldiği için mutlu.
اولادونه مې شته دي، واده مې کړی ده.
33 yaşındayım, evliyim ve çocuklarım var.
مخکې دا خلاف جنګونه شروع شو، نو دې ځای نه ابتدایي موږ هغه هجرت وکاو.
Savaş başladığında 9 yaşındaydım ve ailem Pakistan'a göç etti.
دې کې صاحب نو تقریبا 10 کلن یا 9 کلن 8 کلن داسې به وم، تقریبا
Mülteci kampına sığınıp orada 10 yıl yaşadık. Eve döndüğümüzde savaş yeniden başlamıştı. Bir gün yakacak için odun toplarken mayına bastım.
10 کاله به مې تېر کړي صاحب. فاریاډه کې مې هلته ژوند کاوه او همدغه سره سرې موږ سره ICRC همدا ته یو دفتر و چې د سرې میاشتې شریکت کړي و ورسره، بیا هلته په خیاطۍ کې شامل کړم او ما به په ښه غځولي او خلک به ما ته همدا فکر کوي چې دا به ډېر معیب ده، راځئ روپۍ ورکه.
Celalabad'daki Hatta kampına sığındığımızda Afganistan Kızılay'ı ile Kızılhaç'ın ortaklaşa düzenledikleri kurslarda terzilik mesleğini öğrendim. Terzilik mesleği sayesinde şu anda kendi işimin sahibiyim. Aksi halde şu anda sokakta dileniyor olurdum.
8 نفر در خانه هستیم، دیگه رایش که است خورده، ما کلانش مایم دیگه. پدر، یک پدرم دارم که پدر بسیار میت ریش سفید پیره.
8 kişilik bir ailenin en büyük çocuğuyum. Babam çok yaşlı, annemse savaşta öldü.
مادرم در سر این جنگا فوت شده.
Savaş sırasında İran'a göç ettik.
مادرم مو در وقتای جنگ در اینجا بودیم، بعد از او از اینجا مهاجر شدیم، ایران رفتیم.
Orada koşullar çok kötüydü. Daha sonra yeniden evimize döndük. Hiçbir şeyimiz yoktu.
از خاطر در ایران بودیم، بعد از او وضعیت زندگی مو در ایران خوب نبود، پس مهاجر شدیم در اینجا.
Afganistan Kızılay Örgütü'nün başkanı yaşadığımız bölgeye geldiğinde düzenledikleri eğitim programları hakkında bilgi verdi.
اینجا که آمدیم هم از اون از اون که آرش اینجا آمدیم هیچی نداشتیم.
Ben de halı dokuma kursuna katıldım.
اینمی وکیل کوچه ما آمد در خانه مو، گفت یک از طرف سرمیش یک مؤسسه به نام مؤسسه خیریه، کسایی که فقیر است اونجا روان ما ثبت نام بعد زو کمک میده.
Eğitimden sonra bize halı dokuyabilmemiz için gerekli tüm malzemeler sağlandı. Şu anda halı dokuyabiliyor ve başka insanlara da öğretebiliyorum. Geleceğe dair umutluyum. Babamın bakımını ve kardeşlerimin eğitimi için gerekli ihtiyaçlarını sağlayabiliyorum.
بعد از این نفر آمد خانه مو سروی کرد، بررسی کرد، اینمی استاد برای مو معرفی کرد.
Afganistan'da son 30 yıldır süren savaşlarda ne hayatını kaybeden insanların ne de kolunu bacağını kaybedenlerin gerçek sayısı biliniyor. Ama bir gerçek var ki önce Sovyetler Birliği işgali, ardından iç savaş ve Taliban rejimiyle süren çatışmalarda yüz binlerce insan hayatını kaybetti, yüz binlercesi de sakat kaldı ama savaş henüz bitmedi. Taliban kendisine karşı olanlara hiç acımıyor.
از ولایت غزنی هستم.
24 yaşındayım.
در چی
Uluslararası Güvenlik İSAF'ta nakliye işinde görevliydim.
26 ساله
15 ay önce 3 araç Kardeval bölgesine malzeme taşırken yolumuz Taliban tarafından kesildi.
در تلویزیون می‌رفتم در چهاردیوال. چهاردیوال که رسیدم اونجا طالبا بود، ما کانتینر بود.
Bize saldırdılar. Önümdeki iki konteyneri roketle vurdular. Daha sonra benim bulunduğum konteynera arkadan ateş açtılar.
چهاردیوال که رسیدم طالبا آمد،
Ben kendimi dışarı attıktan sonra oradan geçen bir araç beni alıp hastaneye götürmüş.
در موتر مرا زد. از اونجا یک کرلا آمد مرا بالا کرد، آورد در پیاچه آیساف.
Öğrendiğime göre 11 kurşun yemişim. Çok şükür hayattayım.
آیساف هم مرا برد بگرام.
Ülkenin çeşitli şehirlerinde gerçekleştirilen intihar saldırılarında ve NATO güçleriyle Taliban arasında süren çatışmalarda her gün onlarca insan ölüyor. Bu yüzden hiç kimse kayıplar konusunda kesin rakam veremiyor.
Efendim 30 yıllık savaş süresinde Afganistan'da ne kadar insan hayatını kaybetti, ne kadarı sakat kaldı?
I would like to tell you we had about 32 years war in this country, and the result of this war is martyrs and disabled people in this country, and also damage in this country.
Size şu anda şehit ve engelli insanlar için kesin rakam veremiyorum. Çünkü bu konuda yapılan bir çalışma yok. Fakat bazı organizasyonların yaptığı araştırmalara göre bugün ülkemizde milyonlarca engelli insan yaşıyor.
As you know, we don't have the total of these martyrs and
Sadece bu ofise kayıtlı 100 binden fazla engelli ve şehit var.
Ben size sadece bir yıldaki kurbanların sayısını verebilirim.
Totally, there have been 400 and injured mine victims of mine incidents, that from among them 74 have been killed and 334 have been injured.
Gerisini siz tahmin edin. Temmuz 2007 ile Mart 2008'e kadar olan dönemde 480 kişi mayın patlaması sonucu yaralandı. Bunlardan 74 kişi maalesef hayatını kaybetti.
That from this total number, which is 400.
Geriye kalan 334 yaralıdan